Uydurma dindarlığın bütün görünüşlerini taklit ederek, iyiliklerimi saklamakla gösterdikleri nankörlük kadar kötülük gösteren şu oyuncular sürüsünü bir tarafa bırakalım. Kralları, prensleri sahneye çıkaralım. Bunların hepsi bana en temiz niyetlerle saygı gösterir. Kanunlarıma açıkça uyan bu kimselerden açıkça söz edelim. Hükümdarların yarım dirhem sağduyuları olsaydı, halleri, durumları dünyanın en kötüsü, en mutsuzu olmaz mıydı? İyi bir hükümdara düşen bütün ödevleri tam olarak yerine getirmek isteyen bir kimsenin, kendine ne kadar ezici bir yük yüklediği göz önünde tutulsaydı, tacın yalan yere yeminle, baba katliyle satın alınmaya değer bir nesne olduğunu aklından geçirecek tek kişi bulunur muydu? Öyle ya, bir milleti idare etmek işini üzerine almış bir insan, bütün hayatını toplumun çıkarlarına adamak için kendi çıkarlarından vazgeçmiş demektir. O, hep milletinin mutluluğuyla ilgilenir. Yasama gücüyle yürütme gücü şahsında toplanmış olduğundan, kanunlara şaşmaz bir dikkatle boyun eğerek bakanların, yargıçların doğruluğundan sorumlu olur. Herkesin gözü üzerinde olduğundan hareketinin doğruluğuyla tatlı etkisi dünya yüzüne mutluluk yayan iyiliksever bir yıldıza benzeyebilir. Yahut da bunun aksine uğursuz bir kuyruk yıldız gibi her tarafa felaket ve ölüm saçabilir. Bilmelidir ki şahısların kötülükleri kalabalıkta hemen hemen hiç görülmez. Etkileri de o kadar felaketli olmaz. Ama bir prens, mevkisinin yüksekliği dolayısıyla öyle bir durumdadır ki ödevine karşı işleyeceği en ufak kabahat uyruklarını felakete boğar. Taşkın, zehirli bir kaynak olur. Asaletin yüksekliği, zevkler, serbestlik, yaltaklanma, sefahat ve bunlar gibi krallık mesleğine bağlı olan binbir şey kralları genellikle ödevlerinden alıkoyar. Ödevine bağlı kalmaya azmeden cesur olmalı. Onu işlerinden uzaklaştırmaya uğraşan bu büyücüleri perilerin çekimine girmemek için kendini ne kadar dikkatle kollamalı. İyi bir prensin ömrünü durmadan tehdit eden pusuları, kinleri ve başka tehlikeleri bir yana bırakalım. O düşünmelidir ki yakında edimlerinin doğru bir hesabını verecek. Kendine teslim edilmiş devlet ne kadar genişse bu hesap da o kadar dehşetli olacak. Evet, prensler bütün bu düşünceleri akıllarından geçirselerdi, bilge olsalardı bunu yaparlardı sanıyorum. Ömürlerinde bir an için zevk tatmazlardı. Fakat ben bu kadar keder verici endişeleri onlardan uzaklaştırmaya çabalarım. Devletlerinin işleri için tanrılara dayanmalarını ilham eden de benim.
Prensler gevşekliğe, hazlara dalarak ruhlarında iş ve endişenin en ufak görünüşünü uyandıracak her şeyi uzaklaştırır. Kendilerine hoş sözlerle durmadan yaltaklananları en yakın çevrelerine kabul ederler. Her gün ava gitmekle, gayet güzel atlar beslemekle, mevkileri, memurlukları kendi çıkarınca satmakla, uyruklarının malını mülkünü azaltıp kendi kasalarını geçirtmek için her gün yeni çareler tasarlamakla krallara düşen ödevleri güzelce yerine getirdiklerini sanarlar. Gerçi bunda pek tedbirsizce hareket etmezler. Yaptıkları eziyetleri haklı göstermek, dünyanın en haksız şeylerine hak görünüşünü vermek için bin bir bahane bulurlar. Soydukları halkın sevgisini hiç olmazsa bir dereceye kadar sağlamak için ona bir parça dal kavukluk etmekten geri durmazlar. Şimdi bazen görülen prensler türünden bir prens düşününüz. Yani kanunları bilmez, kamunun iyiliğini sevmez, kendi çıkarlarıyla meşgul, her çeşit şehvete dalmış, hürriyetin, hakikatin, bilimin düşmanı, her şeyi kendi tutkularına, kişisel çıkarlarına dayandırır. Toplumun selametinden başka her şeyi düşünen bir prens. Bu adama bütün erdemlerin simgesi altın bir gerdanlık takınız. Başını kıymetli taşlarla parıldayan bir taçla, kahramanca erdemlerle insanlar arasında parlayacağını ona hatırlatmaya mahsus bir taçla süsleyiniz. Eline hakkın bozulmaz doğruluğun kutsal simgesi asayı veriniz. Nihayet hükümdarın milletine olan ateşli sevgisini gösteren ergüvanı giydiriniz. Bu prens hareketlerini bütün bu büyüklük işaretleriyle karşılaştırsın. Eğer bu süsleri taşımaktan utanmazsa, bütün bu tiyatro kıyafetini keskin zekalı bir alaycının alaya almasından korkmazsa ben yanılmışım demektir. Şimdi Nedimler hakkında kölelerin en adisi, en alçağı, en yerde sürüneni, en ahmağı olup da varlıkların en harikuladesi geçinmek isteyen bu kimseler. Ne diyeyim? Ama bunların haklarını verelim. Bir noktada insanların hepsinden daha alçak gönüllüdürler. Altını, ergüvanı, kıymetli taşları üstlerinde taşımakla yetinir, bütün bu simgelerin temsil ettiği erdemleri gerçekleştirmek işini başkalarına bırakırlar. Şuna inanırlar ki, efendim, kral diyebilirse bir övgüyü kısaca beceriverir ve majeste, altes, ekselans gibi şatafatlı unvanları yerinde dağıtırlarsa, artık hiçbir şeyden kızarmamak derecesine erer ve zarafetle dal kavukluk etmek hünerini harika bir şekilde elde ederlerse, mutlulukları artık en yüksek katına varmış olur. Zira nedimlerle yüksek şahsiyetlere yaraşan bütün bilimler işte bunlardır.
Zaten hayatlarını biraz yakından incelerseniz karşınızda Fayaklar kadar saf ve budala, Penelope'nin aşıkları kadar sefih kimseler bulursunuz. Bu adamlar öğleye kadar uyurlar. Uyandıkları vakit bu anı bekleyen hamarat bir uşak onlara çabuk çabuk bir missa mırıldanır. Duayı gecelikle dinlerler. Sonra kahvaltı, arkasından öğle yemeği gelir. Sonra gelsin kağıtlar, zarlar, satrançlar, maskaralar, soytarılar, aşifteler, şakalar, kaba alaylar, ara sıra da bir iki güzel kahvaltı yemekten sonraki bütün vakti doldurur. Akşam yemeği vakti gelir, sofraya oturur, sonra kalkarlar. Gece sık sık yemek yemeden yatmadıklarını da Allah bilir. İşte en ufak bir endişeye düşmeden saatleri, günleri, ayları, bütün ömrü böyle geçirirler. Sarayda bulunduğum zamanlar bütün bu nedimlerin komik havalarından benim de bıkıp usandığım olurdu. Şurada bir sürü kız, bir sürü peri görürsünüz. Kendilerini birer tanrıça sanarak meziyetleriyle zarafetlerini arkalarında yerlerde süründürdükleri kuyruğun uzunluğuyla ölçerler. Burada gayretli bir soylu kendini prensin yanında görsünler diye kalabalığı dirsekleriyle yarar. Başka biri hayli memnun böbürlenir. Çünkü boynunda ağır bir altın zincir taşımaktadır. Bununla hem kuvvetini hem zenginliğini göstermek onu gururlandırır. Fakat prensler bu hoş hayatı sürmekte yalnız değildir. Papalar, kardinaller, piskoposlar onları taklit etmek için çoktan beri ellerinden geleni yapıyorlar. Onları geçmek işini başardıkları söylenebilir. Şu piskopos giymiş olduğu bembeyaz kaftanın kusursuz bir ömür sürmesini kendine ihtar ettiğini, başını örten şu çift boynuzlu ve uçları bir tek düğümle birbirine bağlanan külahın eski ve yeni ahit bilimini birleştirmek gerektiği anlamında olduğunu, ellerindeki eldivenlerin temiz ve ilahi sırları müminlere verirken dünyanın kötülüklerinin bulaşmasından ellerinin korunduğunu gösterdiğini, asasının kendisine teslim edilen sürüye devamlı surette bakacağının simgesi, haçınsa bütün tutkulara karşı kazanılması gereken zaferin simgesi olduğunu düşünseydi, hayatı neye benzerdi? Bütün bu düşünceler ve daha bu çeşitten başka bin bir tanesi zavallı başpapazı endişe ve kederle ezmez mi? Günümüzün piskoposları budala değiller. Kendileri otlanmaya bakar. Sürüleri otlatmak işini İsa'ya, papaz vekillerine, dilenci keşişlere bırakırlar. Hem de piskopos kelimesinin çalışma, şefkat, uyanıklık demek olduğunu kolayca unutarak para çekmek söz konusu olunca yeniden hatırlarlar. Kardinaller, havarilerin mirasçıları olmaları nedeniyle onlar gibi yaşamaları gerektiğini düşünseler, kilise mallarının sahipleri değil yöneticileri olduklarına, o malları nasıl kullandıklarının yakında hesabını vereceklerine inansalar da aynı hale düşerlerdi. Sonra biraz da ruhani giysi ve süsleri üzerinde düşünüp kendi kendilerine şöyle deselerdi.
Bu kaftanın anlamı tam bir masumiyet ve her sınava dayanabilen ahlaki temizlik değil de nedir? Bu erguvani cübbeyle ayaklarımın üstüne katmer katmer yayılan, seyahatte dişi katırımı örten, icabında bir deveyi de örtmeye kafi olan o geniş harmaninin anlamı nedir? Birincisi Allah'a karşı ateşli bir bağlılığa, ikincisi hemcinslerimize karşı cömertliğe işaret etmez mi? Bu sonuncu tür cömertlik, herkese faydalı olmak, yani öğretmek, özendirmek, azarlamak, düzeltmek, savaşların çılgınlıklarını yatıştırmak, kötü kalpli zalim prenslere karşı koymak, kilisenin hayrı için malını canını zevkle feda etmek için ta uzaklara yayılır. Malını mı dedim? Fakir havarilerin malları var mıydı? Bütün bunlara inanan bir başpapaz kardinalin yerine bu tehlikeli yere göz koymaz, oraya kadar yükseldikten sonra onu memnuniyetle terk eder veya özen, kaygı, çalışmayla dolu bir ömür, özetle havari gibi bir ömür sürer. Mesih'in yeryüzündeki vekili olan papalar bu ilahi kurtarıcının yolundan yürüseler, onun fakirliğini, çalışmalarını, mesleğini, acılarını, bu dünyanın nimetlerini hor görmesini taklit etseler, Papa kelimesinin baba demek olduğunu, papalar şeref veren bu kutlu unvanın kendilerine buna hak kazanmayı ihtar ettiğini düşünseler, hayatların en dert dolu olanını geçirmezler miydi? Bütün bu düşüncelerden sonra size sorarım, bu kadar güçlükle doldurulabilecek bir yeri satın almak için bütün servetini feda etmeye hazır yahut onu bir kere elde ettikten sonra elinde tutmak için silah zehir kullanmayı isteyecek insan var mıdır? Papalar günün birinde bilge olmayı akıllarına koyarlarsa kendilerini türlü eğlencelerden, çeşitli kolaylıklardan yoksun bırakmış olurlar. Bilgelik mi dedim? Bilgelik değil. Mesih'in bahsettiği 30'dan sadece bir taneciye sahip olsalar, bu kadar zenginlik, şan, Tanrı'nın bağışlaması, kudret, zafer, mevki, makam, meslek, vergi, at, katır, mahiyet ve her türlü şehvet yerine kötü kötü uykusuzlukların, oruçların, gözyaşlarının, duaların, vaazların, çalışmaların, ahların, bunlara benzer binbir sefaletin geçtiği görülürdü. Ama o zaman bu kadar çok yazıcı, ayırtman, noter, avukat, müdür, katip, katırcı, seyis, banker, Roma sarayı için bu kadar pahalıya mal olan yok, öyle demek istemiyorum. Roma sarayına bu kadar onur veren bütün bu insan sürüsü açlıktan ölmeye mahkum olurdu. Bu büyük bir afet olurdu. Ama bundan da çok gaddarca, çok daha feci, çok daha korkunç bir şey kilisenin prenslerini, dünyanın o gerçek ışıklarını değneği ele almaya, dağarcığı sırta vurmaya zorlamaktır. Bu felaketin kutlu babalarımızın başına geleceğinden korkmayalım. Çünkü onlar papalığın işlerini yeterince boş zamanı olan Aziz Paulus ile Petrus'a bırakır, kendilerine de bugün kutlu papalık makamının çevresini saran şerefleri ve zevkleri alıkoyarlar.
Kutlu ruhani reislerimizin insanlar arasında en zahmetsiz, en şehvetli ömrü sürmelerini ve en az endişe, en az kederle yaşamalarını sağlayan benim. Mistik, yani dramatik giysilerini giyip, bir takım küçük törenler düzenleyerek, kendilerine mutluluk, erdem, kutluluk sıfatlarını vererek, nihayet dünyaya her çeşit kutsama ve lanetlemeyi dağıtarak, kilisenin çobanı rolünü oynadıklarında, Mesih'in onlardan memnun kalacağına inandıran benim. Papaların eski zamanlarda olduğu gibi mucizeler yaratmasını, bize bu geçmiş modayı geri getirmesini mi istersiniz? Halkı aydınlatarak yorulmasını, bir ukala gibi kutsal kitabı açıklamasını, başka bir işi olmayan bir adam gibi dua etmesini, bir kadın yahut bir zavallı gibi ağlamasını, bir baldırı çıplak gibi sefalet içinde yaşamak aşağılığını göstermesini mi isterdiniz? En büyük kralların bile terliğini öpmek onuruna erişmelerine ancak gönül indirerek izin veren bir adamın bir kimseye yenilmesini nasıl isterdiniz? Nihayet kendini kötü bir ölüme isteyerek maruz bırakmasını, bir cani gibi çarmıha gerdirmesini nasıl isterdiniz? Bırakın canım, bu ayıptır. Bugünün papaları bütün bu belaları uzaklara atmaktan geri durmuyor. Sadece silahları ve Paulus'un bahsettiği o tatlı kutsamaları alıkoyuyorlar. Onun için de kutsamakta asla cimri değiller. Yasakları törenden engellemeleri, ikinci, üçüncü ceza tehditlerini, aforozları, aforozcuları şeytanın nasıl eziyet ettiğini gösteren resimleri sağa sola iyilik duygusuyla dağıttıklarını bir görmeli. Zavallı ruhları cehennemden 100 fersah öteye atan o dehşetli aforozları ne büyük cömertlikle savunduklarını bir görmeli. Aforoz korkunç bir yıldırımdır. Bu yıldırımı Mesih'in bu hizmetkarları, bu pek kutlu babalar, acunun kurtarıcısının halim salim vekilleri, şeytana uyarak Aziz Petrus'un mirasını kemirmeye savaşanlar üzerine en büyük şiddetle indirirler. Bu havari her ne kadar İncil'de ilahi efendisine senin arkandan gelmek için her şeyi terk ettik dese de, papalar Petrus'un toprak, şehir, vergi ve prenslikten oluşan bir mirası olduğunu iddia ederler. Bu aziz mirası elde etmek için gerçekten Hristiyanca bir gayretle ateş ve demir kullandıkları, kutsal elleri her yanda Hristiyanların kanını akıttığı zamanlar, kilisenin düşmanı dedikleri bu zavallıları yere sermiş olmanın gururuyla dolu olarak, kilise için savaşmış, Mesih'in bu işini havarilere layık bir cesaretle savunmuş olmakla övünürler. Fakat doğrusu, kilisenin en uğursuz düşmanlarının kötü papalar olduğunu düşünmezler. Sessizlikleriyle Mesih'in unutulmasına sebep olan, utanmadan Tanrı'nın inayetiyle alışveriş eden, zoraki yorumlarla dini saptıran, bu dini nefret edilecek ahlaksızlıklar bulaşmış örneğiyle tamamen mahveden papalar.
Mesih'in kilisesi kanla kurulup kanla temellendi, kanla büyüdü diye onu idare etmek ve savunmak için de kan dökmek gerektiğini zannederler. Sanki artık Mesih yokmuş yahut kendinden olanları her zaman savunduğu gibi artık savunamazmış gibi. Şunu da bilirler, savaş hunharca bir şeydir. İnsanlardan ziyade yırtıcı hayvanlara layıktır. Öyle çılgıncadır ki, şairlere göre furyaların kendileri bile onu dünya yüzüne kusmuşlardır. Uğursuzdur, en korkunç kargaşalıkları peşinden sürükler. Zalimdir, genellikle en alçak suçlular tarafından kışkırtılır. Öyle dinsizcedir ki Mesih'in karşıtıdır. Böyle olduğu halde bir barış tanrısının vekili olan bu adamlar, nefrete değer bu sanatla uğraşmak için diğer bütün işlerini ihmal ederler. Bazen öyle çökmüş ihtiyarlar görülür ki, bunlar bu savaşlarda bir delikanlı kadar dinçmiş gibi tavırlar takınırlar. Savaşları desteklemek için savurganlık eder, para harcarlar. Savaşın gerektirdiği işlere yorulmak bilmeyen bir gayretle göğüs gererler. Kanunları, dini ve barışı vicdansızca alt üst eder. Böylece insan türünün başına bela kesilirler. Gazap olduğu besbelli olan bu hale, dindarlık, cesaret gibi güzel adlar vermek cüretinde bulunan dalkavuklar bulunduğuna, kılıcını çekip kardeşinin karnına sokan bir kimsenin hemcinsine karşı, Mesih'in müritlerine o kadar çok öğütlediği o lekesiz cömertliği kalbinde saklayabildiğini kanıtlamak için bütün şeytanlıklarını kullanabilen usta dalkavukların varlığına kim inanır? Bu konuda Alman piskoposlar mı papaları yoksa papalar mı piskoposları örnek almaktadır? İkircikliyim. Ne olursa olsun Alman piskoposları o kadar yapmacık değiller. Ruhani başlara mahsus bütün o sözleri üzerlerinde taşımıyorlar. Kutsama yahut buna benzer törenlerle gönül eğlendirmiyorlar. Gerçekte straptar gibi giyiniyorlar. Hareket ediyorlar. Hatta kuvvetli ve cesaretli ruhunu Allah'a savaş alanı dışında teslim etmenin bir piskoposa layık olmadığına inanıyorlar. Her şeyde amirlerinin izlerinde yürümekle cinayet işleyeceklerini sanan sıradan rahipler, onları bu noktada da taklitten geri durmazlar. Öşür haklarını savunmak için cesaretle, askerce, yırtıcılıkla nasıl savaştıklarını bir görmeli. Bu hakları inkar etmek cüretinde bulunanlara karşı kılıçları, kargıları, sopaları, taşları, kısacası her türlü silahı nasıl kullanırlar? Eski kitaplardan cahil halkı korkutmaya, öşürden de çok daha fazlasını vermek konusunda kandırmaya elverişli bir yer çıkarmak söz konusu olunca ne kadar dikkatli, ne kadar keskin zekalı olurlar. Ama onları besleyen halkın onlardan yardım ve hizmet olarak neler beklemeye hakkı olduğu da her yerde okunur. Bunu akıllarından geçirmezler. Başlarının tıraşı, rahibin bütün insani tutkuları kendinden uzaklaştırması ve sadece ahirete ait şeylerle meşgul olması gerektiğini hatırlatır. Hayır hayır, bu iyi din adamları dua kitaplarını açıp mırıldanınca ödevlerini tam olarak yerine getirmiş olmakla övünürler. Mırıldanmak dedim. Öyle bir mırıldanma ki herhangi bir tanrı onları işitip anlasa şaşarım.
Dualarını yüksek sesle okuduklarında kendilerini hemen hemen hiç işitmez, hiç anlamazlar. Çıkarlarını koruma konusunda rahipler hayat adamlarından farklı değildirler. Zor bir görevi yerine getirmek söz konusu olunca onu başkalarına yüklemek, sonradan bir top gibi kendini geri getirtmek önlemini alırlar. Din görevi aşağı yukarı devletin yönetimi gibidir. Prens işlerin yönetimini bakanlarına bırakır. Bakanlar da katiplerine. Rahipler alçak gönüllü oldukları için dindarlığı halka bırakırlar. Halk bu hususta din adamı adını verdiği kimselere güvenir. Realitede kendinin kiliseyle hiçbir ilgisi olmadığını, vaftiz adağının onu kiliseye bağlamadığını sanır. Hiç Mesih'in değilmiş de sanki asırlarının malı olmakla gurur duyarmış gibi kendilerine seküler adını takan tarikat dışındaki rahipler, topu tarikata bağlı olanlara, bunlar da keşişlere, ıslah edilmiş keşişlerse ıslah edilmemişlere yollarlar. Hepsi birden topu dilenci keşişlere atar. Dilenciler sorumluluğu Chartreux'lere geçirirler, öyle ki Tanrı'nın inayeti bu kutlu babaların manastırında saklıdır. Hem öyle saklıdır ki hemen hiç görülmez. Bunun gibi gelirlerinin zengin hasadını toplamakta etkin olan papalar biraz fazla Hristiyanca, havarice olan bütün işleri piskoposlara bırakırlar. Piskoposlar mahalle papazlarına, papazlar da vekillerine, vekiller dilenci fraterlere yüklerler. Sonunda bunlar da koyunlara bakma işini onların kırpmasını pek iyi bilenlere gönderirler. Ama burada sorun başpapazların, rahiplerin hayatlarını açıp dökmek değildir. Yoksa kendimi övmekten çok başkalarını yermiş gibi olurum. Fena prenslere övmekle de iyilerini eleştirmek istediğim zannedilmesin. Bütün söylediklerim ancak hiçbir ölümlünün sırlarımı öğrenmeden, değerli yardımlarımdan yararlanmadan yeryüzünde hoşça yaşayamayacağını göstermek içindi. İnsanlar bensiz nasıl mutlu olabilirler? Öyle ya, talih, onların yazgılarını belirleyen şu tanrıça benimle o kadar iyi uyuşur ki daima bilgelerin amansız düşmanı olur. Yardımlarını uykuda olsalar bile cömertçe delilere dağıtmıştır. Timoteus'un şehirleri uykuda zapt ediyor atasözüne sebep olan şu Atina generalinin adını duymuşsunuzdur. Şu atasözlerinde bilirsiniz. Başı giyimli doğmuş, masumlara dolu eller. Bunlar ancak delilere yaraşır. Oysa şu atasözleri de genellikle bir bilge için söylenir. Sadece düşüp ölmek için taşlar bulur. Kötü bir yıldız altında doğmuş. Taulos'un altını ondadır. Bu kadar atasözü yeter. Bunları dostum Erasmus'un Meseleler dergisinden de çaldım sanabilirler. Biraz önce talih, densizleri, cüretli, gözü pek kimseleri, Rubikon nehrini geçerken Sezar gibi talih zan atılmıştır diyenleri sever diyordum. Bilgelik insanları mahcup kılar. Onun içindir ki bilgeleri sürekli olarak yoksullukla, açlıkla, acılarla savaşır. Değer görmeden herkesin aşağılama ve nefreti içinde yaşar görürüz.
Delilerse tam aksine, bolluk içinde yüzerler, devletleri idare ederler. Özetle en mutlu, en verimli talihe kavuşurlar. Öyle ya, mutluluğu hükümdarların hoşuna gitmek, prenslerle nedimlerin parlak kalabalığı arasında kabul edilmekten ibaret görürseniz, bilgelik neyinize yarayacak? Dünyanın bütün bu tanrıları ondan nefret ederler. Aralarında ona katlanamazlar. Zengin olmak mı istersiniz? Bilgeliğin kanunlarına sadık kalarak, yalan yere yemine cesaret edemezseniz, yalan söylerken yakalanmaktan utanç duyarsanız, bilgelerin hırsızlık ve tefecilik hakkında uydurdukları bütün korkularla, ikirciklerle kafanızı rahatsız ederseniz, ticarette güzel kazançlar elde edersiniz. Kilisenin rütbelerine, servetlerine mi göz diktiniz? Dostlarım, bunları bir eşek, bir öküz, zeka ve sağduyu sahibi bir insandan daha iyi yakalar. Şehvetler ve zevkler diyarında mı yaşamak istersiniz? Onu başlıca idare eden kadınlar tamamen delilere sadıktırlar. Onlar bilgeden, korkunç ve zehirli bir hayvandan kaçar gibi kaçarlar. Sonuçta kim eğlence ve sevinç içinde yaşamak isterse işe ilk önce bilgeliği özenle uzaklaştırarak başlar. Bilge, eğlence toplantılarına kabul edilmesi istenen insanların sonuncusudur. Özetle, istediğiniz yere gidiniz. Papalara, prenslere, bilgelere, kanun adamlarına, dostlara, düşmanlara, büyüklere gidiniz. Peşin parasız hiçbir şey elde edilmediğini görürsünüz. Bilgeler de parayı hor gördüklerinden herkesin onlardan kaçması normaldir. Övgüm tükenmez bir konudur ama bu nutuk da bitmeli. O halde bitiriyorum. Ama ondan önce birçok büyük adamın bana yazılarıyla ve yaptıklarıyla saygı gösterdiklerini bir iki sözcükle belirtmek isterdim. Bunu yapmazsam içinizden birinin beni ancak kendi gözüne güzel görünen bir budala sanmasından, hukukçuların da başka yazarlara gönderme yapmamamı cinayet saymalarından korkarım. O halde bunların örneklerine uyalım. Başkalarına doğru yanlış göndermelerde bulunalım.